Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem zamanında dünyayı Hristiyanlık kaplamıştı. İsa aleyhisselamın ruhaniyeti daha çok olduğu için onun hesabının ve ümmetinin haline ve zamanına bekarlık, ruhbanlık, yalnızlık yakışırdı. Papazlar herkese rahib olmayı, yalnız yaşamayı emrediyordu. Allah yolunda bulunabilmek ve Allahü Teala'ya yaklaşabilmek ancak ruhbanlıkla yani evlenmemekle olur sanıyorlardı. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ruhi ve maddi hakikatlerin üstünlüklerin hepsini kendinde topladığı için onun eshabına ve ümmetine yalnızlık da çokluk da bekarlık da evlilik de faydalı olmaktadır. Bunlara her ikisi de ve ikisi arasındaki orta halde yakışmaktadır. Papazlar herkese ruhbanlığı yalnız bekar yaşamayı emrettiğinden bunu önlemek için Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem eshabının bekar yaşamasını yasak etti. İslamiyette ruhbanlık yoktur buyurdu. Bir hadisi şerifte de nikah yapmak benim sünnetimdir. Sünnetimi yapmayan kimse benden değildir buyurdu. Daha nice hadîs-i şerifler zihinlerdeki yanlış fikirleri kaldırdı. Allahü Teala'nın yolunda yalnız ruhbanlıkla gidilebilir düşüncesini gönüllerden çıkardı. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik nuru ile ve doğru firaseti ile biliyordu ki İslam dinini, İslam milletini dünyaya eshab kiram ve tabiin ve tebe-i tabiin radıyallahu teala anhum ecmaîn yayacaktır. İman kalasını koruyacakların ve dini İslam'ı yayacak olanların çoğalması için ve onlar ile dinin kuvvetlenmesi için nikah yapmayı yani evlenmeyi teşvik buyurdu.